Şimdi ne yapacaksın hiç bilmiyorum Virendra. Damadın ailesinin yüzüne nasıl bakacaksın? Onlara ne diyeceksin? Onlara Renu yengesinin, senin karının yengesini öldürdükten sonra seni soyup kaçtığını mı? Hakkında ne düşünecekler? Adın lekelenecek Virendra. Bazen senin gibi aklı başında bir adamın o beş para etmez satılık gelinde ne bulduğunu anlayamıyorum. O numaracı ve açgözlü bir kadın ve bugün seni soyup kaçtı. Söyle, bir şey düşündün mü? Damadın ailesi aşağıda nişan için bekliyor. Neyse ki ben buradayım Virendra. Senin ilk karın ve bu ailenin gerçek hanımı. Virendra, hiç merak etmene gerek yok. Nişan törenini ben yapacağım. Ben senin karınım ve Renu'nun yengesiyim. Bu benim görevim. Bu yüzden rezil olmana izin vermeyeceğim. Gidelim. Töreni ben yapacağım. Şu anda elimi tutmaktan başka şansın yok Virendra. Hadi gidip şu töreni yapalım. O saf kız seni kandırdı ve kaçtı. Onu hayatının hatası olarak kabul et. Ben de bazı hatalar yaptım tamam ama sadece senin için yaptım Virendra. Seni çok sevdiğim için. Bunu bir düşün. Eğer damadın ailesinin karşısında onurunu ve itibarını korumak istiyorsan, o zaman elimi tut ve gidip nişan törenini birlikte yapalım. Hiç olmazsa Renu'yu düşün. Burada onun hayatı söz konusu. Şimdiye kadar neler yaşadığını biliyorsun. Ve eğer senin inadın yüzünden böyle bir aileyi kaybedersek çok kötü olacak. Ya o da Anjali gibi yanlış bir şey yapıp kendine zarar verirse? Elimi tutarak yanlış bir şey yapmış olmayacaksın Virendra. Hadi. Şimdi benim elimi tut. Senin gerçek karın benim Virendra.
Anjali yenge lütfen, lütfen otur. Neyin var böyle? Neden bu haldesin? Lütfen anlat. Gel, gel hadi eve dönelim lütfen hadi.
Hayır, hayır. Hayır Purvi, hayır. Ben, ben eve geri dönmek istemiyorum. Sana yalvarırım lütfen. O eve dönmek istemiyorum. Sana her şeyi anlatacağım ama oraya dönmek istemiyorum.
Bir dakika. Neden eve dönmek istemiyorsun? Ve lütfen anlatır mısın? Sen nasıl hayattasın? Yani demek istiyorum ki sen... Yani öldüğünü öğrendikten sonra evdeki herkes perişan halde Anjali yenge. Herkes çok üzgün. Yogi abi, annem, herkes ağlıyor.
İnan yaşadığını öğrendiklerinde herkes çok mutlu olacak. Ben hemen Yogi abiyi arayıp ona söyleyeyim.
Hayır, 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 sakın bunu yapma. Sakın, sakın kimseye bir şey söyleme. Sakın, sakın kimseye yaşadığımı söyleme. Ben, benim yaşadığımı kimse bilmemeli. Sakın söyleme, yalvarırım sana, sakın söyleme.
Şey ama Anjali yenge lütfen sakin olur musun? Neden kimseye bir şey söylemeyeyim ve neden eve dönmek istemiyorsun?
Bugün ne yapıp edip onu bayıltacaksın. Ve sonra karnında taşıdığı çocuğu öldüreceksin. Beni anladın mı?
Anjali yenge ben annemi biriyle konuşurken duydum. O şey bir çocuğun doğmasını istemiyordu. Ve o çocuğu öldürtmek istiyordu. Yoksa senin çocuğundan mı bahsediyordu? Senden mi bahsediyordu? Hayır olamaz. Belki de konuşmalarını yanlış anlamışımdır. O senin için neden böyle bir şey söylesin ki? Çocuğun için neden böyle bir şey istesin? O kendi torununa böyle bir şey yapmaz.
Yanlış düşünmüyorsun. Onu yanlış duymadın. Onu doğru duydun. Annem benim hakkımda konuşuyordu. O benim çocuğumu aldırmaktan söz ediyordu. Sadece biz onu anlayamadık.
Ama annem neden böyle bir şey istesin? Yani ne kadar zamandır bunu bekliyor. Bir bebeğiniz olması için, torunu olması için dua ediyor yenge.
Doğru söylüyorsun. Annem gerçekten de bir torun istiyor. Kendi kanından. Yogi'nin kanından. Ama bu...
Yani... Yani bu çocuk Yogi abiden değil mi?
Hadi Virendra, şimdi herkes nişan töreni için aşağı inmemizi bekliyor olmalı.
Virendra birazdan burada olur. Ondan sonra törene başlarız. Bakın geldiler.
Renu, eğer senin için de mahsuru yoksa bu töreni yengen yerine annem yapsa olur mu?
Yani diyorum ki yenge ile anne aynı hakka sahiptir. Ve bence bu geleneği annemin yerine getirmesine izin vermelisin. Sen de biliyorsun ki annem kaç zamandır seni evlendirmeyi hayal ediyordu. Bu arada gelin verme törenini ben ve yengem birlikte yapacağız. Sana söz veriyorum.
Aslında Renu geri döndükten sonra çok şey oldu. Onunla şöyle rahat rahat konuşamadım. Ne kadardır onun düğününü hayal ediyordum. Virendra beni mutlu etti. Çok önemli bir sorumluluk verdi, öyle değil mi? E hadi nerede? Tepsiyi verin bakayım. Hah, tamam. O zaman şimdi damadıma hayır duamı edeyim, değil mi? <laughs> Bana yüzüğü ver Sakshi. Evet, şuna bakın. Hayır hayır, o yüzük senin için değil. Kızım senin parmağına takacak. Al. <laughs> Herhalde siz de yüzük getirmişsinizdir. Evet, şimdi oldu. Hadi şimdi yüzükleri takın bakayım. Evet, harika. Aman da aman, bizim kızımız sizin gelininiz oldu. Sizin oğlunuz bizim damadımız oldu. Hadi şimdi bana şu tatlıları ver bakalım. Damadıma tatlı yedirelim de ağzı tatlansın. Mutluluklar. Şimdi sıra sende. Al bakalım. Hadi şimdi birbirimizi tebrik edelim. Gelin bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.